Ulan ya ne işler ha. Nuggetlar burada çalışın çalışın he. Enes, Serius, Aldiş güzel. Last Remaining, Blake, Feyyaz, Serenay.
Oğlum ikisi de niye tuğla çıkıyor bunların? Biri ahşap değil miydi onların?
I just read that latest message. It's a real hoot.
Ananı sikeyim.
İki tane.
Oh, wait. Maybe they could actually use some help.
Ya senin kafanı sikeyim, iki taş mı koydun?
İki taş koymuşum. Tamam dur dur.
Bir tane daha ahşap koy.
Bir tane daha ahşap koyacağım.
Engineers not only construct buildings, they also repair them. If you have a look around, there are a few structures in dire need of their services. Hint, hint.
Tamam güzel yere kurduk, bir de önünde şey de var. Ya Fındık Ergay ne oldu? Bir mümin alın ve çıplaklar trendini durdurun. Bazıları kıyafetleri benimsemeyi reddediyor. Baba kıyafet de giyin arkadaşlar. Oha yani o da. Enes şu ne, nasıl yapacağız bunu? Şu çıplaklar olayını durdurun ya.
Ne yapıyorlarmış? Ben telefondaydım.
Çıplak, bazıları çıplak geziniyormuş. Başkan da rahatsız oldu, yönetici, belediyedeki yönetici. Ona bir el at diyor yani. Ağlıyor.
Oğlum sen
Orta çağ demir madeni geliyor arkadaşlar.
dur, iyi bir yere yapman lazım onu.
Arkadaşlar. Aynen 100 0 diyor burada. 200, 220, 250, 200, 300.
180, 200, 220, 250. Dağın üstüne doğru çık bakayım. Üstüne üstüne üstüne. 400, 600.
Ama buraya yapılmıyor ki.
Ananı sikeyim.
Bak yoldan yapılmıyor. Böyle koyacağız baba. Böyle 298.
Dur bir etrafında dolaştır bir. Dağın etrafında dolaştır.
306. Aha 525.
İyi mi?
İyi.
Biraz sağına doğru git dağın.
520. Ananı sikim.
Ha. Tamam iyi.
Tamam bak o aha tuğlayla ahşap istiyor buraya, gördün mü?
Öncelikle. Oğlum ahşap yeri yaptın mı?
Yapılıyor. Buraya öncelik verelim, seri yapılsın o zaman. İki tane kuralım ondan da. İmalat diyelim. Ahşap. Buraya bir tane daha kursunlar. Buna da öncelik verelim. Şu ikisini yapsınlar. <clears throat> Güzel, tamam.
Let's hope that nuggets don't overreact to the falling leaves this year.
Herkesin keyfi yerinde mi gençler?
Sen Doberman'ı buldun mu?
Sen ne oynuyorsun?
Universal.
O ne?
Universim.
Universim pardon. Kanka şimdi Kemal Tanrı tamam mı?
Şey kanka.
Tövbe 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 tövbe.
Oğlum manyak mısın? Tövbe tövbe, doğru konuş ya.
Şirk oyunu bu.
Oğlum yok öyle değil, öyle değil ya.
Tövbe. Öyle bir şey değil oğlum.
Chat'imi yönetiyorum.
Tövbe tövbe.
Chat'imle şehir kuruyoruz ya.
Tövbe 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 tövbe.
Sen ne yapıyorsun peki tam olarak onlar orada çalışırken?
Bu insanları mutlu etmece.
İşte
İstek. Allah! Bak şimdi mesela buraya arkadaşlar geldim yettim tamam.
yağmur yağdırdı mesela, anladın?
Şirk.
Tabii.
Allah Allah, tövbe tövbe öyle deme oğlum.
Ama mesela herkes chatte mesela Emre şöyle güzel bir şey var, anlatayım.
Kemal sen hesabını bota mı bağladın? Ne oluyor?
Hayır, ne biliyor musun?
Oyuna bağladım.
Heh.
Oyuna bağladı. Herkes create nuggets yazdığında oyuna sıraya girdiler. Doğan çocuk sırasına girdiler. Her doğan çocuk chatinden oluyor. Her bir dakikada 5 puan kazanıyorlar. Bir bitte bir puan, tamam mı?
Girdim.
Biyoloji.
Mesela 50 puanla sikişiyorlar.
<clears throat>
50 puan harcadıklarında işte çiftleşiyorlar, tamam mı? İşte 150 puanla.
Tamam. Şu evdeki mesela pembeliler sikişte. Aa, kalpli var mesela. Muhammed şu an sikişte mi?
Hayır. Onlar şey kategori gibi.
Ha.
Onlar bak tur.
Tek
Lan ne yapıyorsun lan?
Oh, I'm sorry, did I?
Mesela
Belediye binasını yaktı. Belediye binasını yaktı. Gel sen buraya şimdi.
öldür onu, öldür.
Gel buraya.
Mesela 150 puan harcadığında bir yere yakabiliyorsun bunun gibi. 300 puanla işte birini öldürüyorsun falan. Veya evet, iyi şeyler de var ama mesela çalışıyorlar falan.
Seni sike de biliyorlar yani.
Oğlum telekines bir şey vurdurdum lan ona.
Yeri tamir ediyorlar. Ne vurdurdun? Kanka ne yaptın amına koyayım?
Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Oğlum ne yaptın? Siktir anasını çocukların. Biz bir aileyiz yalanı, biz bir aileyiz yalanı ortadan kalkıyor.
Yayına gelsene. Emre.
Gör bak.
Discord'dan yayına gel. Şeyden izleme.
Pardon arkadaşlar.
Gel.
Tamam ölmeyeceğiniz ölmeyeceğiniz. Tamam. <laughs> Lan öleceğim diyor. <laughs> Tamam tamam.
Allah'ım kıyamet.
<laughs> Food, food, wood. Arkadaşlar ortadaki hariç food da olur, wood da olur.
Ölüm.
Sakın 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 sakın. Meteor lan sakın.
Ölüm.
Oğlum sakın lan.
Meteor.
Lan zor doğdunuz zaten bu kadar insan, 44 kişiyiz arkadaşlar. Lan yapmayın yapmayın. Buradakiler, chat'tekiler ölecek.
Ölüm.
Oğlum siz olacaksınız o siz.
There is only one God and it's dead.
Yapmayın arkadaşlar. Food deyin. Food yetişebilir DT sadece. Food deyin. 30 kişi vermesi lazım şu an. Baba ya meteor yağmuru diyor bir de. İnşallah buraya düşmemesi lazım. Burada sıçarız oğlum, tüm biter ki olay.
Dead diyenler 10 dakika time out diyor. Oğlum chat seçiyor sonuçta. Ama bak food derseniz hala yetişir. 140 15 kişi daha food derse oğlum wood demeyip food deseydiniz yetişirdiniz bak. Bitiyor. Bitti. Ya hayır ya.
Yarrağı yedik ki kanka.
Ne olacak?
Meteor geliyor mu?
Meteor siker. Meteor ne amına?
Yo, hiçbir şey gelmiyor.
Şu an gelmiyor ki.
<laughs> Onları kim verdiyse
Ne oldu?
Hava mava karar.
Dua ettiler, kurtuldular mı? Ne oldu lan?
bilmiyorum ki, anlamadım. Gaz mine mı? Taş mayını.
Gaz madeni. Maden maden, mayın değil maden.
Oo, bomba şeyler geliyor.
Do you know how holy water is made, Creator? You boil the hell out of it.
Baba bir şey yok vallahi gözüken.
Unfortunately, it's so cold out here, even the pumps
Meteor kontrol ediyor ya arada bir
Ne oluyor?
have frozen.
amına koyayım.
Ne oluyor? Lan! Lan canlı bomba!
Öldür onu.
Canlı bomba!
Öldür onu.
Canlı bomba!
Öldür onu. Şimşek çak, şimşek çak.
<laughs> Amına koyayım, almış koşuyor.
Kaç puan harcadın onun için? Adı neydi onun? Adı neydi onun?
Sikti attı birini götürdü yanında.
Sirius Wolf mu?
Kim yaptı onu?
Helal olsun kardeşim.
Sirius Wolf.
Sen bu gezegenin Zeus'uysan ben de Hades'i olacağım.
Senin Allah belanı vermesin. Seni Allah belanı vermesin. Niye öyle bir şey yaptın oğlum?
Underworld bizim işimiz oğlum.
Atak Nugget yazmış kanka.
Bak ya, gitmiş birine <laughs> saldırmış amına.
Helal olsun evladım. Doğru olanı yaptın.
Ya sen niye gittin birine saldırdın anlamıyorum ki.
Acaba Atak Nugget yazıp etiketlese spesifik olarak ona mı saldırıyor?
Onu bilemedim bak. Okul açıldı mı? Aa, okul açıldı.
Emre.
Heh.
İlk çocuk, ilk insanlar Jirox'la Eray'dı. <laughs> Çocukları oldu. Van Heda ile şey Cookie. Cookie kızdı. Van Heda erkekti. Van Heda şey yazıyor. Create Family yazıyor. Çocukları oluyor. Sonra chat'e şey yazıyor. Nasıl siktim ama.
<laughs>
<laughs> Sonra Jirox öldü. Van Heda Eray'ı da sikti.
Oğlum galiba koyduğun yere ne kadar kişi okuyacak gibi bir şey mi o?
Hayır. Şey
Altına sayılar değişiyor ya.
Maden ya o.
maden reserve ne? Source.
Baba işte o 1200'lük çok, oraya koy.
Evet aynen o mantık işte.
Bu da mesela gaz diyor.
Bu ne madeni? Aa, sarı, yeşil, soru,
Ananı sikeyim bu ne?
Bu tarım... Ha gaz.
kırmızı bul, kırmızı bul, kırmızı.
Niye lan yeşil işte?
Baba sarı en yüksek değil mi? Mesela koyu sarı var aşağıda mesela, oraya bir baksana.
Bence de sarı en yüksek gibi geliyor.
Bak biraz aşağısı koyu sarı, oraya bir baksana.
Take a look at that nugget's face, creator.
Yo.
Asla da dinlemiyor amına.
What an interesting shade of
Yeşil mi en yüksek?
Değil kanka, aynen şura en yüksek bura gözüküyor işte.
green. It must be another victim of filthy lake water.
Ha, yeşiller en.
Build some more
Yeşiller mi?
Ben şey
wells.
Gezegenin bir etraflıca bak, böyle bir etrafına, başka yerinde
düşündüm.
Ama başka yere koyamayız ki.
var.
Yakın olması lazım.
Ha koyamıyorum. Orada ayı var, sıkıntı yaratmasın.
Yo, onlar hallediyorlar.
Ben şey olarak düşündüm.
Kaçıyor onlar da kaçıyor.
Gaz ya bu. Kırmızı daha iyidir.
<clears throat>
Gezegende bir çevre kirliliği mi söz konusu?
Yok, sis bu.
Yo, %102.
Hı.
Şu an kış oldu ya ondan ya.
Ha. Ha, böyle soğuk.
Anlık bir zamanda meteor düşecek bence.
Bence o iptal oldu ya bu dualar mualar <laughs> derken.
Bence o kaynamadı arada. Bence gele eksi 22 donmuyor mu çocuklar?
Giyimi miyimi çözdürttük ya.
Buzul çağı gelecek, götümüz donacak.
Araştırmalarında ne var?
Biyolojiye ekledik en son.
O matematik araştır, matematik, formül.
Endurance'i yapıyorlar. Matematiği aynı araştırdık.
Bak bir dakika, bak bekle, aşağıda bak grup yemekleri var.
Yok, araştırmamışız.
Bu parlakları mı araştırdığın, diğeri mi?
Ha?
Parlaklıklar araştırıyor oldum.
Araştırdığın ne oluyor?
Parlaklar araştırdığın.
Hayır, araştırdığı bittiği parlıyor mu?
Antiseptik, ekoloji.
Bitti. Evet, parlıyor.
Baba şu aşağıda bak grup yemeği var. Kaynayan su var. Amına koyayım, onlar önemli değil mi?
Daha sonra oğlum onlar ya.
Şey dedi Kemal.
Bak.
Tree'yi dümdüz açalım sonra yapraklardan ilerleriz dedi.
Mezarlığı arttırıyormuş.
Tree, yani şunu açalım ki ilerleyelim yani, cam aflümedir. Bilmem nedir. Şu mezarlığı arttırı açacağım ama bu önemli.
Baba adamların gıda tüketimini %20 azaltan şey vardı orada.
Sonra hastalık. Yok işte o derdimiz yok ki. O şehre göre değişiyor ya. Oğlum bunu kim inşa etti lan?
O neymiş lan?
Siz ne yaptınız oğlum böyle? Bu ev kimin?
Kimin evi o? Tıkla.
Calcifix bunun. Neycisin sen?
Alçak.
Ahşapçı.
Ne?
Vay amına koyayım, evini bak nasıl yapmış ahşapçı. İçini nasıl yaptın? Olay kes.
Oğlum milletin karısı var, evin içine giriyorsun.
<laughs> Hacı bir aşk verelim millete ya. Bir dakika bir aşk yapalım milletin arasında bir. Aşıklar var mı lan? Lan gelin şöyle, siz onunla ol. Sen gel bununla ol.
Kanka belki karısı var, kocası var adamın, öyle tıkladığına göre.
İşte karıştırıyorum ortalığı. <laughs> Emin. Gel sen de şu arkadaşla ol.
A nugget is reporting an ailment of explosive nature.
Kimle oldu? Affetme Zaga.
It has something to do with drinking dirty lake water.
Tarık onunla. Brezi sen kimlesin? Kutayı al sen de.
Serves him right for not using a well.
Oy! İyi bağlandılar bak, gördün mü? Direkt eve, direkt eve koş. Bomba! Yine bomba!
Ya kime saldırdınız?
Creator, please build more wells.
Bak onun
Nuggets do not use them for relieving themselves, unlike the lake they're currently drinking out of.
Ya senin Allah belanı vermesin Enes. Enes sen niye bunlar kavgalıymış bunlar ya?
Ugh.
Şurayı yükseltelim. Su deposu yükselsin arkadaşlar. Ah burası olmaya başlamış. Iron çıkartıyorlar. Oo süper.
Kemal. Enes ne yapmış biliyor musun?
Gaz mine buraya yapılıyor. He.
Soğanları nasıl kullanıyoruz arkadaşlar yazmış. Sonrası bu.
<laughs> En son yazdığı o değil mi? Erdem. Sen gel bu ablayla. Çiftleşin hadi çiftleşin. Yeni insanlar lazım. 50 kişiyiz şu an. Create family deyin. Gay olduk galiba Emin'le. <laughs> Ne olabilir niye?
Çocuk yapamayacaklar oğlum.
Heh yeni biri doğdu. Aa bak çimlenen. Buna kız pek yemek yemiyor ve açlık %25 daha az. Bak gelmeye başladı özellikleri, gördün mü? Okul nasıl gidiyor okul? Çocuklar. 6 yaşında evde. Turkish Paret ne yapıyormuş? Bir özelliği yok.
For a nugget to decide that drinking the brown, filth-infested lake water is less trouble than walking all the way to a well, you may want to consider building a few more, Creator.
Aa kalp krizi geçirdi lan Akelius. Akelius kalp krizi geçirdi aga. Heh doktor yükselt. Araştırmalar da devam ediyor. E bizim başkan Akelius değil miydi ya? Lider yok, Abraxa'ydı. Burada biri var mı? Eğitim Bakanı, Gıda Bakanı. Bunları daha atayamıyoruz ha gençlik. Buradan neyi ilerletelim? Yemekhanede çalışan yer yapalım. Gıda korumaları yapalım. Oğlum çok keyifli değil mi oyun ya? Ne diyorsunuz chat? Bunu böyle bir gün hani daha böyle kalabalıkken oynasak aslında pat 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 pat. Buralarda hızlansa şunu açarız bir daha.
Kaldığımız yerden devam etmemiz lazım ama çünkü şöyle.
Evet evet öyle yaparız işte.
Bunu açtık mı almaya devam ediyor mu?
Water is life, and there's currently no
Yazın bakayım bir.
Almaya
Bak almaya devam ediyor.
water.
devam ediyor da şöyle doğum sırasında 640 kişi var şu anda yani.
You know what that means.
Evet 550 kişi var. 500 kişi var yani, 50'yiz.
Biraz hızlanmalı, biraz hızlanmalı. Köyde böyle 400-500 kişi olsa hızlı hızlı çocuk var.
İşte aynen.
Aynen.
Buraya da iron istiyor ya. Şuraya bir öncelik verelim de iron'ları buraya getirin. Taş mayını yapılıyor. Güzel. <clears throat> Biz ne yapmıştık başka buraya? Yerleşimler var. Şu mesela taş mı çıkarttıracak? Ne yapacak bu? Ulan perfect match dediği geylikmiş. Geyi kapat da attı. Ha öyle mi? Öyle değil herhalde ya. Aa yeni seçimler başladı arkadaşlar. Stone. Kim o ya? Kim o koşuyor bir yere yine? Ya oğlum yapma yapma. Al diş niye yapıyorsun? Ya anasını siktin ortalığın ya. Dur şeyi göstereceğim size. Tıbbi yardım %90. Artı bir atak diyor. 25 water diyor. Bence tıpçıya verebiliriz bu sefer ya. BCTVS'ye. 3 kişi öldürdü orada harbiden ya. Onu kapatabiliyor mu onu? Aa vallahi kapatabiliyorum. Ne o? 3 kişi öldürme. Aa bu explode. Kapattım. Bir durun, bir gelişiyoruz diyoruz, adamlar öldürüyor ya. Attack Nugget'ı da kapattım. Bak fill reservoir şunları falan yapsanız oğlum. 100 B'ye yarayacak şeyleri yapsanıza. Bak invent yapsanıza 300'e. Herkes invent kası var ya, yayıncı için mevcut araştırma öğesini tamamlayan komut diyor. Herkes invent kasıyor olsa.
Someone just drank from the lake again, Creator. They'll never learn.
Dur mühendisliği hallederiz. Ne istiyorsunuz? Yağmur mu istiyorsunuz? Yağmur yağdıralım baba.
Bak. Kim attı onu? Amına kodumu kim attı onu? Ya bak. Siz niye bu şey yapıyorsunuz ya? Serena niye atıyorsun kız onu? Tövbe estağfurullah. Hastanemiz yeniden yapılıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim açılışımıza. Hastane yapılıyor arkadaşlar. Dur ne yazmış en son? Ve Serenay. Artık böyle insanları da kontrol edeceğim böyle bak. Kemal abi o. <laughs> E kız küfür ederim tabi orada. Birden anlık ne yapıyorsun orada? Bir çocuk daha doğurdun mu? <laughs> Kutlayalım.
One of your nuggets has taken ill after drinking from the lake, Creator. More will follow.
Hastanemiz de gelişti güzel.
They're not very good at identifying patterns yet. Do them a favor and build some wells.
Gaz çıkıyor buradan lan. Bak. Kim attı? Dur onu da bir kapatayım da siz rahat durmayacaksınız bir dur. Allah'ım ya Rabbim ya. Baba şunu bir geliştirin geliştirin ya gençler. Bu ilk insanlık ya, bu kötülük olmaması <laughs> lazım burada. Burada da kötülük için bir derdiniz yok. Bak niye bu kadar kişi hastalandı? Ne oluyor ya? Abo! Lan ne yapıyoruz burada?
Totally deserved.
Oğlum. Baba gördünüz değil mi hareketi?
Baba ben doğdum mu?
Sen kaçıncı sıradaydın Cyber?
Ne bileyim ki. Nasıl bakılıyoruz ona?
Şey de bir chat'e
That nugget looks remarkably unqualified.
şey yaz.
Oha, okumuş adam istiyor.
But then again, so do you.
Current.
Artık okumuş adam istiyor buralara.
Yok.
He.
Check balance yaz bir. Hashtag check balance yaz. Cyber.
Benziyorum.
Oğlum okuyup mezun olmuş adam lazım lan artık.
I wasn't aware that
UES 0 nugget diyor.
Tamam daha doğmamış.
mating was a spectator sport.
Hashtag nugget mı yazacağım? Dur bakayım.
Oğlum okumuş adam nereden buradan çıkartacağız? Okul neredeydi ya?
Ne okulu, ben okul bilmem.
Okul burası. Öğrenme %77, %74.
Baba, the streamer has disabled the bird QVV diyor bu.
Tamam sırayı iptal etti diyor. Yani daha katılamazsın diyor.
E tamam, ben varım zaten.
Sen sıradasın ki zaten.
Tamam işte nasıl bakacağım?
At this rate, your civilization will be heading to the stars ahead of schedule,
Bir
Create nugget yazınca sıranı gösteriyor.
Creator. Let's hope it survives long enough.
Beni almamışsınız sıraya.
yaz bir create nugget yaz.
Ya
Aa, gezegen. Arkadaşlar gezegeni mahvetmeye başlıyoruz.
Kemal bir sırayı açsana. Cyber yazsın sırasını gör.
Kimse de kusura bakmasın. Dur. Vallahi bunları da yapmamız lazım.
baba birinden kopyaladım ben Create Nugget'ı, kesin o yanlış yazdı ha.
Şimdi açtım, yaz bakayım.
I know it's quite humorous to watch
Yazdım.
Girdin şimdi
Katıldım mı?
nuggets hobble around with a
532 aynen.
Tamam.
broken bone, Creator, but maybe it's time to send the latest victim to a doctor?
532 değil misin amına koyayım? Benimki neymiş?
Baba Rezal'ın o çocuk doğacak ve bir gün buranın cumhurbaşkanı olacak.
<laughs> Oo evler o bu ona ahşapmış lan.
Ya siktir git.
Baba bizim şeyi yaptırmamız lazım ya.
Baba alev malev atın da. <laughs> Chat bir sikiş.
Mühendis okumuş adam lazım buraya ya.
Vallahi bir sikiştirin ya. Create family chat. Hadi hadi.
Okul, seri okul, seri bir tane daha okul yapacağız arkadaşlar.
Create family. Gördün mü benim Birmingham aksanımı?
Okul neredeydi ananı sikeyim ya. Heh. Okul, gençlere okul, gençlere okul, seri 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 seri. Hatta bir tane daha okul dikeceğim amına koyayım.
Bak kalp çıkıyor. Hep şey yapıyorsunuz. Family kuruyorsunuz. Baba adam 90 yaşında. Tarık Çaban ne yaptın? Lan adam 90 yaşında amına koyayım.
Okullarımızı kuralım. Allah Berk bak, Berk gitti kalpten, gördün mü? Bizim mezarlık ne durumda? Mezarlığı biz nereye kurmuştuk ya? Ortalık birbirine girdi amına koyayım. Hastanemiz full.
Look at all of those colors. Isn't fall beautiful? Someone should really make a painting before you leave the planet to ruin.
Baba adam 340 yaşında.
Enfeksiyondan gitmiş.
Kemal, bu adının yanındaki şey bu mesela solda aşağıda yazan sayı yaşları değil mi?
Yok ya. En yaşlı 43 yaşında Emin falan. Ha, Kutay okudu. Okudu, mühendis mi oldu oraya? Süper.
Ha, puanmış o, okey.
Tamam, Kutay aynen onarmaya gidiyor. Şimdi şuraya lazım bize.
Arkadaş hadi çabuk sevişin de <laughs> ben doğacağım.
Elektrik buluyoruz arkadaşlar. İlaç hazırlama, bak bu önemli.
Hayırlı olsun.
Medikal. Okulla ilgili bir şey var mı? Okul, eğitim demiştik. Burası. Tamam, güzel. Buraya yapacağız bundan sonra eğitimi.
Excellent choice, creator.
Yemekhaneyi yükselt. Tamam, bunları bu düzeltecek zaten. Hepsi içinde aynen. Buraya da bir okul yapılıyor. Güzel. Eğitim arkadaşlar, eğitim. Ne oluyor lan? CP, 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 hashtag CP, hashtag CP, hashtag CP, hashtag CP.
Hashtag that.
CP direkt arttırıyor. Direkt şeyi arttırıyordu.
Ninja alıyor, geliyorum ben.
Okey canım. Ya ne yapıyorsunuz? Ananızı avradını. Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ya bu crime bak, suç çok artmış ya. Bu suçu nasıl düşüreceğiz?
Lan adamın evini mi yıktılar?
Evet ya. Gittiler evi yağmaladılar.
Orospular. Kanka stil yazıyorlar ya, ondan dolayı oluyor.
Ortalığın amına koydular ya.
Yapmayın lan.
<laughs> Aa, dünya lideri de öldü. Yeni lider gelecek. Bu crime'ı azaltma nasıl oluyor, suç bilgisini? Şuraya baksana.
Suç yapanları çarp.
Abo şeyi de düşmüş baya.
What are you trying to do? Make it sing a cappella?
Baba İbo Show'a 6 gün kaldı baba.
Orta diyor. Stone'lar falanlar filanlar. Fill Reserve. Ha, onlara basın ya. CP, MP bilmem neler falan. Buraya okumuş adam lazım bize acil. Bu mühendislik yeri neredeydi? Buradaki. Heh, şurada. Tamam, güzel. Bina sabitleme yapıyor. Mühendis iki tane var. Tamam. O da buraları tamir etmeye başlayacak. Okey, güzel. Buradaki nereye gitti? Öldü mü? Ananı ya. Harbiden öldü.